Yavaş yavaş sinsi bir pusu atacağım. Oyun yeni başladı. Bu taraftan önümden geçen vesaire olacaktır. Bir dakika, sesi aldım. Aha, eleman da geldi. Yat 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 yat. Yat babacım. Oh, kapıyı da açtı. Harika. Kilitli eve girdi. Bu çiftlik evi sanırım. Oh, içeride de kapıyı açtı. Sanırım üst katta. Bir dakika bir dakika bir dakika. Tekli mi çiftli mi? Tamam dur babacım ya. Ya çocukla mı uğraşalım, oyun mu oynayalım ya? İyice ses verdi. Gayet güzel. Oo, bir dakika, başka sesler de aldım. Evet, sanırım takım ya da buna da pusu atmaya geldiler. Şunu bir indirelim bakalım. Oo, bir tane daha geldi. Hangisine sıkayım babacım ben ya? Of, vallahi tekli mod gelsin artık şu oyuna ya. Hangisine sıkalım ya? P U B G Mobile mi ki abi bu? Üçe tek girelim de böyle alnımızın akıyla çıkalım çatapata. Şuna bak, ne güzel yerde yatıyorum. Eleman geliyor. Hop, aldı zaten, benim sesi de aldı burada. Temkinli. Ben ona sıkarken tak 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 indiriyor. Ya vallahi gelsin artık şu tekli mod ya. Evet, hadi bakalım, yeni tur yeni şans. Yine çiftlik. Çok güzel, şöyle bir kulübenin ardındaki yere, oradaki düşen helikoptere doğru bir gidelim bakalım. Var mı gelen? Görünen yok. Abi burada Scar'la bir vs üç yaptığımız bir video da var arkadaşlar. Onu da koyarım istiyorsanız. Sakin olalım. Yeni doğduk çünkü. Yeni spawnlandık. Sağdan soldan işte o depolardan falan gelenler buraya elbette olacaktır. Oo, bosslar çıldırmaya başladı. Demek ki birileriyle kapışıyorlar. Hemen şuradan biz konumumuzu alalım. Onlar çatışırken bir third party yapalım. Bu hangarın boss'u da efsane arkadaşlar. yedi sekiz tane eleman da saldırıyor. Evet babam gel. Evet, sesi de aldık. Sesi aldık. Sanırım solumdaki gerçek oyuncu, sağımdakiler de boss ve çete arkadaşlar bunlar. Kal bakalım burada.
O soldaki bordo bereli. Evet, tek tek sıkıyor. Bosslardan da inleme sesleri geliyor. Yavaştan indiriyor arkadaşlar. Yavaştan indiriyor. Şimdi bu kayaların üstünde durmam lazım. Bu elemana güzel bir pusu atmam lazım. Evet, şöyle ses vermeyelim. Bak bak iyice yaklaştı. Bu arada çeteye de dikkat etmek lazım. Görünmemem lazım. Geldi paşa geldi. Abi düşük seviye merminin zararları. Bak bak adam anca indi, ölmedi bile. Baygın. Takım arkadaşı var yalnız bunun. Eleman baygın kaldı. Oo, ne vurdum be boss. Sol kol gitti. Hemen şöyle sakin bir yerde bandajımızı falan bir çekelim. Öndeki adamın arkadaşları falan mı geldi acaba? Nedir bu böyle ses? Bu arada boss buna da sıkıyor olabilir. Bak bak hala sesleri geliyor. Hop öldü herif. Eleman öldü. Tamam, demek ki arkadaşı vesairesi yok. Şöyle bir açalım kitimizi mitimizi bir basalım. Kendimize gelelim. Hatta abi ağrı kesici de at. Gayet iyi. Gayet iyi, gayet iyi. Algılar full. Allah, adamlar gelmeye başlayacak şimdi. Of, çete geliyor. Bunlar da geldi mi var ya, öyle bir geliyor ki. Geliyor geliyor geldi. Bakalım. Abi ne vuruyorsunuz ya? Bu nasıl bir vuruş? Öf, basamayacağım kiti miti. Başlarım şimdi kitine falan. Böyle inceden pikleyip pikleyip in, indirelim diyecektim. Adam tek attı ya. Boss'a bak, tek attı. Yani bu muhteşem tek için bir like rica ediyorum arkadaşlar. Bak şimdi bak, bizi vurana bak şimdi bak. Oradan kesiyor gelişimizi. Onarta Boko Jumpo. Bak şimdi bak. Bunlar vurdu, geri geri geliyor.
Tak. Tek atış kafadan. Mis gibi tertemiz indirdi. Like atalım, keyfimize bakalım. Yeni tur, yeni şans. Bu sefer çiftlikte değiliz arkadaşlar. Neredeyiz? Tabii ki M on dört ile birlikte arenadayız. Hop, gayet güzel. Çantamızı bir düzeltelim. Çantamızı düzeltelim. Bu yeni gelen modu çok sevdim arkadaşlar. Evet. Devam. Devam, sesler gelmeye başladı. Sesler gelmeye başladı. Bu rush modunu, hücum modunu çok sevdim. Elimdeki silah her ne kadar kötü olsa da sorun değil. Otomatikle oynamayı genelde tercih ediyorum. Yapıştır, gir şuradan içeri. Evet, sesler içeriden. Sesler içeriden. Sesler içeriden. Evet, tren raylarının üstündeki lootlara falan bakıyorlar. Üst kattan da sesler geliyor. Gayet iyi. Buradan gelen var mı? Yok. Şurada bir duralım. Evet. Bir dakika, üstten de sesler geliyor. Alttan da geliyor. Nereden? Nereye? Uf, Allah Allah, bu gerçek oyuncu. Bak bu sefer net bu gerçek oyuncu. Hiç kaçarı yok. İndirdi. Yani üste baksam alttaki çıkardı kesin. Alta baktık, üstteki çıktı. İşte bahaneye gerek yok. Adam sağlam indirdi bizi. Yani biz noob gameplay arkadaşlar, bakın. Şimdi bak nasıl güzel iniyorum. Bak bak bak. Kabak gibi kafam ortada kesin. Bak Allah Allah, tipime bak, tipime bak. <laughs> Evet, like atalım, keyfimize bakalım arkadaşlar. Hatalarımı da yorumlara yazın.